Selam, bugün sizlere Bihency paneli üzerinden plugin paketi veya plugin nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Öncelikle plugin paketimizi zip dosyasına dönüştürmemiz gerekiyor. Eğer mapleriyle beraber tamamen dönüştüreceksek tüm dosyaları seçip sağ tıklayıp arşive ekle deyip bunu zip haline dönüştürmemiz lazım. Evet, zip haline dönüştürdük şu şekilde. Şimdi bunu masa üstüne attım. Eğer sadece pluginleri atmak istiyorsanız pluginleri aynı şekilde hepsini seçip sağ tıklayıp arşive ekle deyip zip dosyasına dönüştürüp öyle atmanız gerekiyor. Şimdi hemen Bihency paneli üzerine geçelim ve nasıl yüklendiğini göstereyim. Öncelikle Bihency paneline giriş yapıyorsunuz. Buradan sunucularım diyorsunuz ve sunucunuz karşınıza çıkıyor. Buradan dosya yönetimine tıklıyorsunuz. Dosya yönetiminden dosya yükleye tıklıyoruz ve plugin paketimizi seçiyoruz. Aç diyoruz ve yüklenmesini bekliyoruz. Evet, plugin paketimiz yüklendi ve bu çizgi yeşil hale geldi. Hemen bir sayfamızı yenileyelim. Görmüş olduğunuz gibi plugin paketimiz geldi. Bunu seçiyoruz ve bu 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan çıkart diyoruz ve dosyaların çıkartılmasını bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi plugin paketimiz şu an yüklenmiş durumda ama hemen burayı kapatmıyoruz. Alt taraftaki zip dosyasını da silmemiz gerekiyor. Şuradan hemen aşağı doğru inelim ve silelim. Hemen bir şey daha söyleyeyim. Eğer sizin Spigot dosyanızın ismi Spigot veya başka bir şeyse bunu aynı bu şekilde ismini spigot.jar yapın. Yoksa hata alabilirsiniz. İsmini düzenlemek için de hemen 3 noktaya tıklıyorsunuz. Adını değiştir diyorsunuz. Mesela bu spigot.20'dir mesela. 20'dir veya 1.8 falan yazıyor olabilir. Sadece Spigot yapıyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz bu şekilde. Şu an plugin paketimiz hazır. Sunucumuzu hemen bir başlatalım. Evet, konsola geliyoruz. Buradan başlata basıyoruz ve sunucumuzun açılmasını bekleyelim hemen. Evet, sunucumuz açıldı. Ben de o arada Minecraft'ı açtım. Hemen IP adresimizi buraya yapıştıralım ve giriş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi sunucumuz açıldı. Plugin paketimiz yüklenmiş bir şekilde. Siz de bu şekilde pluginlerinizi veya plugin paketini yükleyebilirsiniz. Ayrıca yeniliklerden haberdar olmak için Bihency.com Discord sunucusuna da gelebilirsiniz. İyi oyunlar.